Soğuk bir kış günü karnı acıkan tavşan yiyecek bir şeyler bulmak için yuvasından çıktı. Ne bir ot ne bir çöp, hiçbir şey bulamadı. Her şey karın altında kalmıştı. Bir an önce hava kararmadan yiyecek bulmalıydı. Derken uzaktaki ağacın dalında kırmızı bir elma gördü. Sevinçle ağaca doğru zıplamaya başladı. Ağacın altına geldiğinde işte karnımı doyurabileceğim bir elma diye sevindi. Ama elma o kadar yüksekteydi ki hopladı, zıpladı ama elmaya ulaşamadı. Belki kır faresi ağaca tırmanıp koparabilir diye düşündü. Koşarak kır faresinin yuvasına gitti. Kır faresi tavşanın söylediklerini dikkatle dinledikten sonra belki sana yardım edebilirim dedi. Fakat ağacın yanına geldiklerinde bu ağaca çıkamam, çok küçüğüm, düşerim ama belki başının üzerine çıkarsam elmayı koparabilirim dedi. Fakat elma o kadar yüksekteydi ki ne yaparsa yapsın o da koparamadı. Tam o sırada sabah yürüyüşüne çıkmış olan tombul tilkinin aksırıp tıksıran sesini duydular. Sevinçle el sallayıp tilkiye seslendiler. Tombul tilki meraklı bakışlarla yanlara girip ne olduğunu anlamaya çalıştı. Tavşanla kır faresi heyecanla ağaçtaki elmayı gösterip bize bu elmayı koparabilir misin dediler. Tombul tilki elmaya şöyle bir baktıktan sonra Hmm, güzel bir elma ama biraz üşütmüşüm. Ağaca çıkamam. Belki kuyruğumla düşürebilirim dedi. Sonra iki ayağının üzerine doğrulup uzun kuyruğunu bir sağa bir sola salladı. Ama elmayı düşüremedi. Birden kır faresinin aklına bir fikir geldi. Birbirimizin üzerine çıkarsak daha yükseğe uzanırız. O zaman elmayı koparabiliriz dedi. Hep birlikte kır faresinin dediğini yaptılar. Ama elmayı yine düşüremediler. Sonunda ağacın altına oturup elmayı nasıl koparabileceklerini düşündüler. Saatlerce konuşup tartıştılar. Çaresizlik içinde konuşurken öyle çok gürültü yaptılar ki birden gürültüden uyanan kocanın homurtusunu duydular. Olup biteni kocaya anlattılar. Ondan elmayı koparmasını istediler. Koca onlara artık çok yaşlandım, ağaca çıkamam dedi. Bunun üzerine tavşan o zaman biz senin omzuna çıkalım mı diye cevap verdi. Tekrar ağacın altına gelip birbirlerinin üzerine çıktılar. Kır faresi elini elmaya uzatıp tam koparacakken tombul tilki öyle bir hapşurdu ki hapşu! Dengelerini kaybedip kendilerini yerde buldular. Yere düştüklerinde birbirlerine şaşkınlık içinde bakarken önlerinde duran kırmızı elmayı gördüler. Yaşasın, işte koparmaya başardık deyip hep birlikte elmayı paylaşıp yediler. Afiyet olsun hayvanlar. Sonra da kocayın ininde birbirlerine sokulup derin bir uykuya daldılar. İyi uykular hayvanlar, iyi uykular.